Merhaba, Otokoç Fiat Eskişehir Satış Danışmanı Dilara ben. Doblo Cargo, max yük kapasitesi, Magic Cargo esnekliği ve Plus paket konforuyla işinizi kolaylaştıran tam bir iş ortağı. Dilerseniz gelin aracımızı birlikte inceleyelim. Katlanabilir koltuk sayesinde uzun yollarda konforunuzu korur, ekiplerinizle birlikte maksimum performansa ulaşmanızı sağlar. Magic Cargo opsiyonuyla 4.4 metreküpe ulaşan bagaj hacmiyle daha fazla yük, daha az sefer diyerek doğrudan zaman ve yakıt tasarrufu sağlar. Bunun yanında Plus paket opsiyonu ile gelen geri görüş kamerası sizi kazalardan ve masraflardan korurken kargo alanı zemin kaplaması aracınızın değerini ve dayanıklılığını uzun yıllar korumanızı sağlar. Kampanyalar ve fiyat bilgisi için şubemize uğrayın, Doblo Cargo Maxi'yi yakından tanıyın ve işinize en uygun çözümü birlikte bulalım. Görüşmek üzere.